Merhabalar, merhabalar. Şimdi bana bir tane kargo geldi. Açmadım daha. Şimdi açacağım. Şimdi göreceksiniz. Çok sinirliyim. Canlıyayın cezası aldım. Şu halime bakın. Dün gece kıskançlar beni şikayet ettiler. Canlıyayın cezası aldım. 1 Temmuz'a kadar ceza aldım. Bu arada yeni bir Instagram açtım. Öyle cezalarda oraya kaçarım artık. Ne yapayım? Evet. Kargo paketimiz bu. Bakın hiç açmadım yemin ederim. Beraber açacağız. Bir tahminim var aslında. Ama dur bakalım. Açalım bakalım. Demek yayınımı şikayet edersiniz ha? Sizi gidi kıskançlar sizi. Kıskanç adiler. Kıskançlar. Kıskanç gudubetler sizi. Çirkin yaratıklar. Kim yayınımı şikayet ettiyse, kimler ettiyse ya da ettirdiyse Allah'larından bulsunlar. Allah cezalarını versin inşallah. Yani. Başka da bir şey demiyorum. Yani. Haksız yere bunu yaptınız çünkü. Bana bunu haksız yere yaptınız. Değil mi? Şu an beni yayınımı şikayet edenleri böyle doğrar gibi doğruyorum bunu. Ama bu kutu açmaları da hiç sevmem. Buyur. Şu makasla bile açamadım. Düşünün. Katil makası gibi makas. Bir gün bunu anlatmıştım değil mi? Ay. Bir gün bir terzi dükkanına kolye gitmiştim. <laughs> Yıllar önce. Kafam güzeldi. Bunu oradan çorlayı vermiştim. Eğer o terzi şu an benim takipçimse görüyordur. Artık zaman aşımına uğradı. Bir şey olmaz. Zaman aşımına uğradı hayatım. Çorungen yapmıştım. Evet. Evet, tahmin ettiğim gibi sevgili Bilgen arkadaşım. Erzincan'dan canım benim, benim arkadaşım. Çok tatlı bir insan. Seni çok seviyorum hayatım. O yollamış. Bak o yollayacağını biliyordum. Oymuş yani. Bakın. Ne yollamış? Ne bu? Böyle ipe sarılı şeyler var ya, böyle içi cevizli hani. İpe sarılı böyle içi cevizli. Onlardan dur bir açayım bakayım. Nasıl bir şeymiş. Canlı yayında yiyeceğim Bilgencim. Biliyorsun ben normalde yiyecek kabul etmiyorum aslında kolay kolay. Korkuyorum çünkü. Ödüm bir yerime karışıyor. Ama Bilgen'iminkini kabul ettim. Ha, böyle ip gibi bir şey bu. Acaba ipi de yeniyor mu o? E nasıl yiyeceğim ben bunu?
Buna ne diyorlardı ya? Cevizli şeker mi sucuk mu, öyle bir şey bu. Çok lezzetli. Bir tane daha bir şey var. Bu ne? Ay bu ne ayol? Naciye mi bu? <laughs> Ay Naciye mi yollamış bana ben? <laughs> Ay Naciye ise bu videoyu da yayınlamam. Benim Naciye ile ne işim olur? Bu ne? Vallahi bunun ne olduğunu bilmiyorum. Naylon içinde sarılı. Ay toz gibi bir şey bu. Yenir mi acaba? Ay ne bu ya? Vallahi anlamadım, ne olduğunu anlamadım. Dur bakayım. Ha. Aa, bu ne acaba? Ay şey herhalde ya, yeşil Antep fıstığı. Dur bakayım. Ay yesem mi, korkuyorum yemeğe. Tatlı bir şey. Ay. Vallahi yedim, tatlı bir şey, ne olduğunu bilmiyorum. Ama güzel bir şey. Neyse. Bir kutu daha bir şey çıktı bakın. Altın renginde. Ay bu ne acaba? Ya sana bir şeyler yollayacağım demişti. Bu ay bakın, aa çok güzel bakın. Görüyor musunuz? Çok güzel ama ne? Bu ne? Aa, boş bir kese kağıdı ama onu öyle koymuş. Ay şuna bakar mısınız ya? Hey, bakın bakın. Bu nasıl bir şey böyle, yiyeyim mi biraz? Ay harika ya. Erzincan'dan geldi. Vallahi. Çok güzel. Beni en sevindiren zeytinyağı. Orijinal zeytinyağı. Vallahi billahi. Gırtlağın şimdi. <laughs> Vallahi çok güzel. Ay. İşte bir orijinal zeytinyağı hayatım. En iyisi bu. Yani onlar da güzel de en çok bunu sevdim. İstemiştim zaten bunu. Canım benim. Bak onların yanında öbürlerini de yollamış bunun yanında aslında. Heh. Bunun üstünde de naylon var. Dur bakayım. <coughs> Ah Bilgencim canım benim, çok teşekkür ediyorum sana ya yavrum benim. Bak zeytinyağım. Bakar mısınız? Bunlar o şey soğuk sıkma diyorlar buna. Dur bakayım. Natürel zeytinyağı, gümüş bilmem ne ha. Dur bakalım. E bunu içecek halim yok herhalde ya. Bunu da içmeyeyim yani, değil mi? Oo, elime geldi. Ay mis gibi, vallahi mis gibi. Elime geldi ama ne yapayım? Elime geldi biraz. Bari boşa gitmesin, saçıma süreyim. Tüh. Kendi saçım olsaydı şimdi yayındayım diye mecbur <laughs> buna sürdüm. <laughs> Bu saçların sanki faydası olacak. Neyse bunu salatalarıma koyarım. Biraz da saçıma sürerim. Bol bulursam da Arap yağı bol bulunca nereye sürermiş? Oraya. Ay Bilgencim çok teşekkür ederim bir tanem. Bu hediyelerin için. Güzel kalbinden öpüyorum seni. Canım benim. Görüşürüz sevgili dostlar.